Merhaba, bugün size zamanın neden bazen hızlı, bazen yavaş geçtiğinin ilginç bilimsel nedenlerinden bahsedeceğim. Fizik kurallarına göre zaman hepimiz için aynı hızda akar. Ancak beynimiz zamanın akışını farklı şekilde algılar. Bu yüzden bazen zaman hızlı, bazen ise yavaşmış gibi hissederiz. Beynimiz özellikle yeni deneyimlere odaklandığında daha fazla bilgi işler. Bu da zamanın daha yavaş geçtiği hissini yaratır. Mesela ilk defa yurt dışına gittiğinizde zaman daha uzun gelir. Çünkü beyin yeni yerleri ve detayları kaydetmeye çalışır. Öte yandan rutin işler yaparken ya da sıkıldığımızda beynimiz daha az aktif olur. Bu yüzden o anlar hızlı geçiyormuş gibi algılanır. Dopamin adındaki bir kimyasal madde, zaman algımızı etkileyen önemli faktörlerden biridir. Dopamin seviyesi yükseldiğinde beynimiz zamanı daha hızlı algılar. Bu yüzden stresli veya heyecanlı anlarda zaman hızlı geçer gibi hissederiz. Ayrıca beynimizin hafıza bölümü de zaman algısında rol oynar. Yoğun anılar veya önemli olaylar geriye dönüp baktığımızda zamanı daha uzun hissetmemizi sağlar. Araştırmalar yaşlandıkça zaman algımızın hızlandığını gösteriyor. Çünkü yeni deneyimler azalır ve beyin daha az yeni bilgi işler. Sonuç olarak zaman sabit değildir. Beynimizin nasıl çalıştığına bağlı olarak değişir. Zaman algımız, dikkatimiz, duygularımız ve hafızamızla şekillenir. Bu yüzden hayatımıza yeni ve heyecan verici şeyler katmak, zamanın yavaş geçmesini sağlayabilir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz, lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sizin düşüncelerinizi okumak çok güzel olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.